Çapar olan da Balkız'ın annesi. Ya o da sert köpek yani. Ama orada kızı mahvetmişler ya. Yavrularını mutlaka ya öldürdüler ya bir şey yaptılar. Gel oğlum buradan buradan. Gel. Arkadaşlar ben Balkız'ı alırdım. Yürü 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 yürü. Yani yedi köpeğe kaç tane köpek lazım benden? Zümrüt, Tagon ve ee, Cesur. Bu kadar. Üçü giderdi oğlum. oğlum. Yavaş oğlum yavaş. Yavaş oğlum yavaş oğlum. Yavaş oğlum hadi yürü hadi hadi hadi. Hadi ev anne hadi. Aferin oğluma. Hadi yürü oğlum hadi. Hadi yürü oğlum hadi. Yürü oğlum yürü yürü yürü. Arkadaşlar ben şimdi gidip bakacağım yavrular sağlam mı değil mi diye. Videoyu kapatayım. Arkadaşlar sağ, yani on dakikada falan böyle bağırıyor. Yazık, bakın arka yanında kan var. Dur kızım. Dur. Var ya. Kalp krizi geçirecektim ya. Aa, o kadar köpek bunun başına ne geziyor. Arkadaşlar bu kızan da falan değil. Bakın memelerine. Bu hayvanı emdiriyor ya. Gel kızım. Gel bir yavrularına bakalım. Bakın arkadaşlar aralarına almışlar ya bu hayvanı. Yavrum ya. Oy oy. Nerede kızım? Hani yavruların? Gel. Oy oy. Dur kızım tamam. Ay arkadaşlar bakın ya orada yavruları. Annem annem. Ha ha. Tamam tamam gel. Bakın nasıl oraya saklanmışlar arkadaşlar. Gel gel. Ha kızım ha kızım ha. Ha senin yavrularını mı almaya geldiler bunlar? Ya şu kapıyı örtsem. Alttan gir giriş var aslında kızım. Sen alttan girsen ya. Şuradan giriş var arkadaşlar. Şuradan. Evin arkasından. Bakın dört tane yavru vardı. Ha ha. Ha ha kızım. Ha. Ha oğlum. Ha ha. Gel gel. Yazık nasıl gömdülerse aşkım ya. Ha annem. Ha ha. Tamam tamam. Korkudan.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Kızım ne var, ben burayı kapatsam ya. Buraya gelemezler. Gel sana bir su vereyim. Şurada o kadar arkadaşlar insanlar var. Şu hayvana bir lokma su vermiyorlar. Yazıklar olsun ya. Allah kahretmesin ya. Vicdansızlar ya. Orayı ben kapatsam sen nereden gireceksin oraya? Aşağıki yoldan dolanırsın değil mi kızım ya? Arkadaşlar ben bir deneyeceğim ya. Ben burayı bir kapatacağım. Bakalım bu eğer aşağıki yoldan bu dolanmazsa gelip burayı tekrar açacağım. Uf, şöyle bir kapatayım ben burayı. Annem, annem, annem ha. Oy sizi öldürür bunlar, öldürür. Tamam annem tamam. Dur. Ama nasıl kapatacağım ben şimdi, annesi de bakıyor ya Allah'ım ya Rabbim. Annem ha. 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 Gel gir hadi içeri gir. Arkadaşlar yavruların durumu iyi. Bakın yani sütlü ama başka yavru yok. Bakın dört tane yavru vardı. Bunun dört tane yavrusu vardı, ikisi yok. Oo kuzum ya. Anne işte ya, anne köpek deyip geçme yani. Dur dur siz çıkmayın çıkmayın hayır. Çıkmayın. Çıkmayın hayır, içeri gir. Dur gel gel sen de gel. Gel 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 gel. Dur çekil bakayım çekil. Dur kızım dur. Hayır hayır sen çıkma sen çıkma hayır. Çekil çekil ben sana su getireceğim dur. Dur dur. Yok arkadaşlar bak. Dur kapatacağım dur. Dur kızım dur orada dur orada annem. Sen oradan çıkış yolunu bilirsin. Oy bunlar da gidiyor arkasından. Yoruldum. Arkadaşlar bakın. Köpek başka yerden benim yanıma geldi. Bu yavrular burada kaldı. Şimdi onlar da eminim yavrum hiç su içmemişlerdir bunlar. Ama annesi çok iyi bir yere şey yapmış. Yuva yapmış arkadaşlar. Dur kızım. Bak burası çukur olduğu için buraya koyayım tamam mı? Bir dakika. Burada sularını içsinler. Sen de iç annem. Heh. Yavrum Allah Allah. Tamam bak beni yalıyor arkadaşlar. Beni yalıyor. Bakın arkadaşlar. Bakın hayvanlara. Allah'ım ya Rabbim ya Resul. İnanın ben de akıl edemedim. Yemin ederim ya. Çıkma annem çıkma burada dur. Kurban olurum size. Bakın arkadaşlar beni yalıyor. Aa bir tane daha yavru çıktı. Oy bakın bir tane daha çıktı. Aa bir tane daha çıktı simsiyah. Gel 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 suyunu iç gel. Dur kızım dur kızım. Ben sana bununla suyu getireceğim tamam mı? Allah'ım dur ama dur sen çıkma sen de çıkma. Hayır hayır hayır. Dur çıkma çıkma. Çıkma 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 çıkma. Hayır. Orada dur. Orada dur annem orada dur. Orada dur kızım.
Arkadaşlar burayı çok iyi kapatmam lazım. Aa iyi çiğ varmış şurada. Bir de var ya, şimdi şuraya bir şeylerle kapatacağım. Ben her geldiğimde açarım. Annem, annem, annem. Aferin annem sana. Aferin, yavrularını korumuş ya. Aferin kızım, aferin. Sen burada dur, tamam mı? O gerizekalılar gelmesin buraya. Oy. Oy. Bak senin için var ya, hem balkız hem tagon gidiyordu biliyor musun? Nereden baksan ne, yani orada yedi tane köpek onları var ya her yerini mahvederdi. Ben bu yaylada nerede araba bulacağım kızım? Nerede onları götüreceğim aşkım ya? Ben seni burada beslerim, burada kal, tamam mı annem? Bak bu kapıyı da kapattım. Aşağıdan çıkarsın gelirsin sen bana yine, tamam mı? Oy senin. Hemen arkadaşlar şuralara ben bir şeyler getireyim. Bak yine gelmiş. Şimdi şurada kalıplar vardı. Komşu da demeyeyim ama neyse. Aldım. Bir tane kalıplarını oraya koyacağım arkadaşlar. Of. Çok ağırmış ya. Oraya koyayım. <laughs> Oy oy Allah'ım ya Rabbim. Şimdi inanın maddi durumum olsa ben o bunların annesini götürürüm, kısırlaştırırım arkadaşlar. Yani şöyle koyayım. Bir dakika, böyle olmadı. Şundan dolayı bunu ters çevirmem lazım. Şu araya bir girse. Araya girsin, sadece onu istiyorum. Arkasına taş koyayım. Yani oradan çıkmasınlar. Oy bu taş da çok ağır. Şu anda buradan çıkamazlar. Bak anne avlayınca arkadaşlar nasıl içeri kaçıyor ikisi. Yavrum ya, Allah'ım nasıl üzüldüm ya. Ya annelerin sütünü alıyorlardır diye. Gerçekten bir de buradaki insanlar insan olasıcalara yani güvendim yani, bir tabak belki bir şey koyarlar diye. Ben anneyi besliyorum zaten arkadaşlar ama bakın benimkiler şimdi orada kuduruyor, ne olduysa. Köpekler oraya geldi herhalde. Ben bir gideyim bakayım oraya.